Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirime giren ürünleri incelemeye gidiyoruz. Bu indirimler 5 Mart'a kadar geçerli olacak. Sizler de ihtiyaçlarınız doğrultusunda temin edebilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Efsane markasının 2,5 kilogramlık ekonomik pilavlık pirincinden başlayalım. Şöyle bir pirinç. İndirime girmiş ve fiyatı 57 lira 50 kuruştan 54 lira 50 kuruşa inmiş. Ve çeşitli pastacılık malzemelerinde de indirimler var. Şöyle hemen başlayalım. Dabne markasının pudingleri indirime girmiş. Vanilyalı var, muzlu var, kakaolu var. Ürünlerin fiyatı 8 liraya inmiş. Kakaoların fiyatı ise 10 lira 50 kuruşa inmiş. Destan markasının onlu poşet şekerli vanilinleri de indirime girmiş. Fiyatı 8 liraya inmiş. Yine aynı markanın kabartma tozları da indirimde. Bunların içinde de 10 adet var. Bunun da fiyatı gördüğünüz gibi 8 liraya inmiş. Burada ise 1 kilogramlık Ülker bebe bisküvisi var. Bu da indirime girmiş ve fiyatı 72 lira 75 kuruşa inmiş. Ve Eti Burçak markasının tam buğday unlu bisküvisi indirimde. İçerisinde 3 paket var ve fiyatı 29 lira 75 kuruşa inmiş. Ve Süsse markasının 5 paket sade petibör bisküvileri de indirime girmiş. Fiyatı 39 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Etigong mısır patlakları da indirime girmiş. Ballı ve hardallı çeşidi 7 lira 25 kuruşa inmiş. Berk markasının 48'li demlik poşet çayları var. Burada da bu siyah çay olanı. Bu da bergamot aromalı siyah çay olanı. İçerisinde 48 tane var dediğim gibi ve fiyatı 24 lira 50 kuruşa inmiş. Yine Berk markasının 1 kilogramlık Rize siyah çayı da indirime girmiş. Bunun da fiyatı 96 lira 50 kuruştan 89 lira 50 kuruşa inmiş. Ve 500 gramlık Filiz siyah çay da indirime girmiş. Bu da yine Berk markasının. Bunun da fiyatı 42 lira 50 kuruşa inmiş. İçeceklere baktığımız zaman Juicy markasının meyve suları indirime girmiş. Bunların hepsi 1 litrelik. Ve hepsinin fiyatı da 22 lira 50 kuruşa inmiş. Ve burada da Dost markasının 1 litrelik yağlı sütleri var. İndirime girmiş ve fiyatı 27 lira 50 kuruştan 25 lira 50 kuruşa inmiş.
Ve BİM'in kendi markasına ait olan gazlı içecekler de indirimde. Şöyle portakal aromalı ve 2,5 litre fiyatı 26 lira 50 kuruşa inmiş. Ve yine aynı markanın gazlı içecek kolası da indirime girmiş ve fiyatı 26 lira 50 kuruşa inmiş. Blue markasının iki katlı ve 6 rulodan oluşan kağıt havluları da indirime girmiş. 100 yapraktan oluşuyormuş. Fiyatı 58 lira 50 kuruştan 52 liraya inmiş. Dörtgen markasının bu şekildeki pizzası da indirime girmiş. İçerisinde bir adet var. Ve karışık bir pizza. Bunun da fiyatı 79 lira 50 kuruştan 69 lira 75 kuruşa inmiş. Bint Activit markasının bulaşık makinesi tabletleri de indirimde. İçerisinde 50 adet var. Fiyatı 105 liradan 92 lira 50 kuruşa inmiş. Kaanlar markasının 500 gramlık az yağlı lor peynirleri de indirime girmiş. Fiyatı 1 liralık indirimle 28 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Dost markasının 3 kilogramlık tam yağlı yoğurtları da indirimde. Bunların da fiyatı 92 lira 50 kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.